Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Kitty bölüm 2'ye devam ediyoruz. Hemen girelim oyuna. Evet, seçmişler. Çık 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 çık. Şey benim. Ellemeyin ellemeyin. Ha, aldı ya. Ben Barcelona'dan anahtarı ben alırım. Anahtarı al. Tamam. Şuradan çıkacak arkadaşlar kedi. Biliyor çünkü bizi. Buradan çıktı ya. Acayip bir şey. Kurtarın ya. Oyun donuyor. Oyun donmasaydı. Gidelim şuraya. Anahtarımızı alalım. Gizlice çıkacağız. Kedi bizi gördü. Ama yakalamamayı tercih etti. Hemen gidelim. Aha, orada sıkıştırdı. Orada sıkıştırdı. Tamam, yukarıya çıktı. Evet, iyi fırsat. Fırsatı değerlendireceğiz. Koş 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 koş. Oh, açtım. Geliyor ama ya. Yakalan. Bir daha kapıyı açan yok mu ya? Kapıyı açan yok mu? Hadi ya. Heh. Oldu. Hemen şey alayım levyeyi. Aşağıdaki robotu kafaları tüm hop aldılar var ya. Neyse alsınlar. Önemli değil fazla. Yukarıya çıkamıyorum. Ne oldu? Nasıl yakalandım? Bir daha açın şu kapıyı. Açan yok mu ya? Yakalanıyor arkadaşlar. Şanslı günümüz. Şanslı demeyeyim de şanssız diyeyim. Kedi yine şey yaptı. Bu nasıl kedi ya? Oyun donuyor. Neyse artık. Bekleyeceğiz. Açan olur kapıyı. Bıkmışlardır yani onlar da. Çünkü aç aç kapıyı.
Açan yok mu kapıyı? Heh, geliyor. Kaç kaç. Aç. Açsana. Herkes bunu bekliyor ya. Ya aç. Ama gidiyor. Arkadaşlar niye açmadı acaba? Sebebi var. Burayı açar. Kediyi buraya çağırabilir miyiz? Kedi nasıl? Kediyi birimiz peşimize taksın da buraya getirsin ya. Ha? Getirsin getirsin. Tamam, getirmeye gerek kalmadı. Çünkü ben açtım. Ya onu ben alacaktım ya. Yine yakalandık. Yakalamamız bitmez bizim. Hep yakalanırız. Ve yine kurtarıldık. Aynı şey. Yakalan kurtar, yakalan kurtul. Alamadım ya. Şimdi yani oyunu bitirecektik. Neyse arkadaşlar. Hızlıca yukarıya çıkalım. Yine geliyor bizim kedi. Şurayı açarsak kar. Kediden kurtuldum ya. Kaç. Yalnız tahta orada kaldı. Nasıl halledeceğiz orayı? Yakalandı bir, acaba kim? O doktor yakalandı kesin, doktor fare. Yo, o yakalanmamış. Dur. Kediye oyun oynayacağım. Gelsin buraya. Hadi görüşürüz. Buraya gel. Al şunu, şunu al. Heh. Bir sürü kişi yakaladı. Ve herhalde benim oyun da düzeldi.
Heh, bu yakalandı. Bunu kurtarmayın bak, kurtarmayın. Hiç kimse kurtarmasın. Nereye açmıyor ya? Alıyor eline. Şurayı da açalım. Levyeyle şura kaldı bir. Orayı da açtım, bitiyor. Hiçbir yerde açmamış. Ana sadece bana ihtiyaçlar var. Bak bitti. Tabii ben oyunu komple tamamlayacağım. Süremiz daha bol. Şunu da alalım. O düşmemiş. Al. Arkadaşlar şuraya bazen yeşil anahtar saklanabiliyor. Ama herhalde koymamışlar bu sefer oraya. Çabuk. Şunu da aldım, bitiyor. Evet. Hızlıca gidelim şimdi. Kedi orada. Kim yakalandı? Şimdi kurtaracağım kişiler de var. Ben gideyim onları da kurtarayım. Bu burada kalsın. Kedi nereden çıkacak bakalım. Hemen aşağı inelim hemen. Hızlıca. Vakit kaybetmek yok artık. Yakalanmayın sakın. Aşağı, direkt aşağı inin. Ben de şu alacağımı alayım. Direkt gideceğim. Kedi orada değil mi? Yok değilmiş herhalde. He yok. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Ve alalım gidelim. Oyunu tamamladık. Komple. Hadi beni ne bekliyorsunuz, gidelim. Bakın arkadaşlar bir ördek çıkıyor. Parayı da bu kadar veriyorlar. Dükkana girelim. Kaç TL'miz olmuş? 3000 liramız olmuş. Hemen bir tane kedi alabiliriz. Nasıl bir kedi alsak? Bunlar Robux'lu. Şuna paramız yetiyor mu ki? Bir tane kedi vardı. O Robux'lu herhalde ya.
Aynen ya. Robux'lu. Neyse biz de şunu biriktirir alırız. Robot kafalar. Neyse artık bilmiyorum da. Şimdi hangisini alsak? Ugovigi de var. Zaten başta iyileri şey zaten. Evet arkadaşlar, hangisini alsak? Fareye bakalım ya. Şu evet. Bu iyi. Ama daha bir dakika. Şu da var. Bu da iyi. Bu da iyi de Robux'umuz yok. Hemen hızlıca farelere bakayım. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki bölüm için abone olup ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.